Merhaba dostlar. Bugün çok enteresan rüyalardan bahsedeceğim size. Arkadaşlar bakın bu rüyalar değerli kardeşler e, hastalık, hatta hastalıktan daha öte söyleyeyim bir vefat haberini sembolize eden rüyalar. Yani bu rüyaları gördüyseniz bazen rüya sahibi, bazen aileden, yakınlardan birisinin vefatına işaret eden başlıkları e, anlatacağım. Çünkü bunu çok soruyorsunuz. Hocam hangi rüyaları görürsem zengin olurum? Hangi rüyalar müjdedir? Hangi rüyalar korkudur? Hangi rüyalar fakirlik sebebidir? Hangi rüyalar ölümü işaret eder falan diye sormuşlar. Ben de dedim güzel soru. Ben bunu anlatayım kardeşlerimize, dostlarımıza. Bunu söyleyeyim diye düşündüm değerli kardeşler. Sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Siz de gördüğünüz ve tabirini merak ettiğiniz efendim rüyalar varsa videonun yorum kısmına yazın. Onların da tabirlerini sizlerle paylaşalım. Şimdi diyor ki mesela rüyada baykuş görse birisi. Eğer rüyanızda baykuş görüyorsunuz, baykuşun ötmesi veya bir köpeğin uluması. Bakın bunlar arkadaşlar rüyayı gören kişi için bir vefat, bir ölüm olarak tabir edilir. Burada mesela rüyayı gören kişinin yakınlarından birinin vefatını sembolize ettiği veya bir yerden gelecek bir vefat haberini içerdiği, bunu ifade ettiğini söyleyebiliriz. Bu rüya beklenen bir ölüm olabileceği gibi ani bir ölüm haberi de olabilir diye söyleyeyim. Mesela rüyanızda bir horozun vakitsiz öttüğünü görmek, o da genellikle ölüm anlamına gelir. Rüyada bir leyleğin ağzında et parçası gördüm diyor mesela. Bak bu da yine arkadaşlar ölüm anlamına gelir. Kardeşlerim bana sorduğu rüyalardan daha çok derleyip toparladım bunları. Ve genel olarak bilinen böyle klasik rüyalar vardır. Onlardan topladım. Ondan sonra diyor ki mesela rüyamda hocam bir yıldızın kaydığını görüyorum diyor. Rüyada yıldız kayması rüyayı gören kişi için bir ölüm haberi olarak nitelendirilmektedir değerli kardeşler. Özellikle astroloji ile ilgili durumlar yine dediğimiz gibi ölüm anlamına gelmektedir. Rüyamda güneş tutulması gördüm, rüyamda ay tutulması gördüm gibi olayların yaşanması da ölümün işareti olarak nitelendirilmektedir değerli kardeşlerim. Bu e, geçmişten günümüze kadar uzanan bütün zamanlara bakalım. Yıldız kayması mesela çok meşhurdur bu. Ölüm anlamında tabir edilir. Başka ölüm anlamına gelen enteresan bir rüya daha söyleyeyim. Makasın ağzının açık bir şekilde kalması.
Rüyada makasın ağzının açık kalması arkadaşlar, rüyayı gören kişinin bir ölüm haberi alacağı anlamına gelir. Bu makas e, niye böyle tabir ediliyor biliyor musun? Bunun anlamı şu. Hani birinin kefeninin hazırlandığı gibi bir anlam var. Burada, bu rüyada. Anlatabildim mi? Makasın ağzı eğer kapatılırsa bu ölüm haberinin gelmeyeceği, kapatılmazsa, açılırsa veya açık kalırsa ölüm haberi geleceği şeklinde bir yorumdan bahsedebiliriz. Mesela diyor ki e, ev içinde terliğimi veya ayakkabımı ters bir şekilde gördüm diyor. Bu da rüyayı gören kişi için bir ölüm haberi, e, ölüm haberinin onu beklediği anlamına gelmektedir arkadaşlar. Rüyada ölümü gören bir kişi tam tersi, mesela kendisi ölüm görse, hocam ben rüyamda öldüğümü gördüm, bu ölecek miyim? Hayır hayır. O ayrı. Onu söyleyeyim. Rüyada birinin öldüğünü görüyorsanız eğer o kimse, mesela kendini gördün kendin, annenin öldüğünü gördün annem, babanın öldüğünü gördün ama birisinin öldüğünü görürsen rüyanda o kişinin hayırlı ve uzun ömürlü olacağı anlamına gelir. Derdi, sıkıntısı, hastalığı varsa biteceği anlamına gelir arkadaşlar. Ölümü sembolize eden rüyalardan bir tanesi siyah ayakkabı görmek. Bu da kaynaklarda ölümün habercisi olarak nitelendirilmektedir değerli kardeşlerim. Genellikle çünkü uğursuzluk anlamına geliyor bu. Siyah ayakkabı gören veya giyen kimse için hayırsız işlerle karşılaşmak anlamı da vardır değerli dostlar. Siyah ayakkabı dediğimiz gibi ölümün de habercisidir. Rüyamda evimin yıkıldığını gördüm diye. Bak bu da yine ölüm anlamına gelir. Rüyanızda evinizin yıkıldığını gördüyseniz, duvarların çöktüğünü gördüyseniz, rüyanızda dişlerinizin döküldüğünü gördüyseniz eğer, bu da yine ölüm anlamına gelmektedir. Genelde mesela hocam rüyamda diyor dişlerimin döküldüğünü gördüm. İşte bu ölüm anlamı var. Hocam diyor rüyamda ben çıplak bir adam gördüm. Çıplak bir adam veya çıplak bir kadın görmek, bu da yani uzak bir yerden, belki yani direkt sizden veya yakından, aileden falan diyemeyiz belki. Bir ölüm haberi alacağınız anlamına gelmektedir. Böyle rüyalar gördüyseniz dikkat. <coughs> Arkadaşlar bunları söylemiş olayım size. Anlatacaklarım bu kadar. Ee, sözlerimi bilgilendirici, faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah yeni bir rüya tabirinde yine buluşuruz. Bu arada sizlerin de gördüğü ve tabirini merak ettiği rüyalarınız varsa videonun yorum kısmına yazın. İnşallah onların tabirlerini de sizlerle paylaşırız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah imandan, Kur'an'dan ayırmasın. Allah'ım hayatın, ölümün, her şeyin hayırlısını bize nasip eylesin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.